Mesela? Camide mi? Hayatımda izlediğim en ilginç, gerçekten bak yalan atmıyorum, en ilginç klipti bu. En ilginç klipti. UFO, ters UFO, uzay cami. Bilmiyorum artık. Evet, bu ne? What the fuck is this?
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolculara DM atıyorum videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ve bu bölümde sizin yorumlarınızdan seçtiğimiz futbolculara DM atacağız. Evet, Instagram'dan mesaj atıp bize cevap vermelerini sağlayacağız. Bakalım hangi futbolcular cevap verecek, çok merak ediyorum. İlk bölümde de bayağı bir futbolcu cevap vermişti. Yine ilk bölümde olduğu gibi cevap veren futbolcuları yanda çıkan Instagram hesabımdan paylaşacağım. Eğer siz de görmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edin. Adı bunun Sama. Şimdi yeni geldi, direkt kötü bir şey yazmayalım. Neden oynamıyorsun? <laughs> Bu arada gelir gelmez sakatlandı, birkaç haftadır oynamıyor. Sırada Yunus Bersin. Taraftar.
Siz şey biliyor musunuz ya? Bunu geçiyorum. Çocuk tanımıyorum. Futbol kanalı. Bir tane kanal vardı. Abi o çocuk, bir tane adam vardı ya. Böyle öyle bir futbol yorumu yapıyordu ki ben bak alak Ümidi değil, hayır Ümidi değil. Mertcan Karadeniz. Chat. Bu herif <laughs> ben buna bir kere öyle denk geldik yarkına, tamam mı? Bu adam inanılmaz bir adam. Ama artık yapmıyor böyle. Böyle açıyor sadece. Böyle pozisyon falan yorumluyor ama öyle bir şey ki bak bir dakika gösterebilsem.
Hoş geldin kardeşim benim. Bak şu anda saat gecenin kaçı, hemen sana göstereyim şöyle.
Bu yeter bence açıklama. <laughs> Yani bu neyle karşı karşıya olduğumuza <laughs> yeterli bence.
Hoş geldin kardeşim benim. Bak şu anda saat gecenin kaçı, hemen sana göstereyim şöyle.
Aa, çok iyi oğlum.
Bak görüyor musun?
Oğlum bu adam iyi iyi bak, komik ya, böyle çok orijinal böyle şey.
Saat şu anda 2'ye geliyor. Ve ben sana dedim ki söz veriyorum sana yarın 7 video atacağım. Ve son video olan 7. video için hala ayaktayım. Saat 8'den beri uyumadım. Sırf senin için kardeşim. Ama bazı kardeşlerimiz emeğime saygısızlık yapıyor. Bakın arkadaşlar, ben futbol kanalıyım. Eğlence kanalı değilim.
Atma anime.
Benim 15-20 dakikalık bir video çıkarmam için 3 gün uğraşmam lazım. Ben size bir gün içinde 7 tane video atıyorum ve farklı farklı konu sunuyorum. Sizlerden tek ricam, zaten futbol kanalı olanlar anlıyor beni. Sadece emeğe saygı istiyorum.
Bir kız mı?
Ben bir ton telif yiyorum yani. Bu böyle bir şey. Rica ediyorum sadece.
Beni bile ele geçirdi.
Bugün sana kardeşim efsane bir video derledim.
Ha.
Video ne mi? Kimsenin bile yetişemediği efsane futbolcular.
Örnek al Mertcan abi. Özür dilerim.
Onlar çok hızlı. Bütün takım peşlerinden koşuyor ancak bir türlü yakalayamıyorlar. Hazırsan direkt like'ını attıysan, bu arada abone değilsen mutlaka
Like'ını atmadıysan fuck out of here. <laughs> Like'ını atmadıysan siktir git buradan. Attıysan başlıyorum.
abone ol çünkü sana burada ihtiyacımız var, haberin olsun.
Ona göre yani.
Direkt hızlı adamlara geçiyoruz.
Aa, bana ihtiyaç var.
O kadar hızlı ki hiçbir tehlike olmadığı halde sadece yetişebilmek için koşuyor. Düşün, öyle bir hızlı bu adam.
Nasıl bir açıklama?
Arjen Robben bak bir kel geldi. Hey kel, kendine gel, nereye gidiyorsun bak.
<laughs> Bak sadece random ass video açtım. Çok ilginç böyle. Bu çok giriyor içine, tamam mı?
Johnny Sins'in yakın akrabası, kuzeni. Bütün takım peşinden koşuyor ama yetişemiyorlar. Ulan bu adam
Oğlum böyle çok büyük saygısızlık. Ayağımdan dolayı Mertcan abimizi göremiyormuşsunuz. Kusura bakmayın.
başka bir şeydi be. Gareth Bale bak. 1000 beygir. Yetişilmiyor adama bak. Ulan yavaş git be. Porsche gibi ha. Hani var ya Porsche araba. Yapıyor ya. Yeminle onun gibi ya. Oo, iki de ekmek al.
1000 beygir.
İki ekmek bir de kola al ya. Bak geldi Muhammed Salah. Müslüman. Elhamdülillah çekiyor. Besmele'yi çekiyor. Yardırıyor kardeşim. Bu adama yetişmek imkansız. Zaten bu adamın en güzel özelliği hızlı olması.
Harika ya.
Bu arada kardeşim sana bir şey soracağım.
Harika, gerçekten harika ya.
Harbi cevap ver ama yorum kısmına. Sizin mahallenin en hızlı oyuncusu kim?
Hemen veriyorum.
Mutlaka yorum kısmına yaz. Merak ediyorum.
Chat. Hemen bir dur. Bir dur. Sizin mahallenin en hızlı oyuncusunu acilen yazman lazım. Sizin mahallenin en hızlı oyuncusu kim? Yorumunu yazdıysan devam edebilirsin. Yusuf Amık.
Mbappe'ye bak bak, Rüzgar'ın oğlu. Bütün Arjantin peşinde.
<laughs> Rüzgar'ın oğlu ya.
Bütün Arjantin'i takmış. Bak burada topa koşan değil de en bu taraftakine bak. Bak yardırıyor bak. Kaç yaşında? Terminatör. Makina. Durdurulamıyor bu adam.
Çok iyi ya. Efsane bir content ya.
Bu kim? Lucas Moura bak. Yetişilmiyor lan adama. Sakin ol, arkanda köpek falan yok.
Oğlum bu adamı
Ulan çıkardı be.
futbola başlatır ya.
Oğlum bu kim lan? Hele buna lan bir kırtık boyu var, nasıl gidiyor?
Kim bilmiyorum, seni söylemen lazım bize.
At gibi ha. Utanmasa ekran başından benimle çalmayacak lan. Pezevenge bak lan. Durmuyor ki. Allah Allah. Bu kimmiş ola?
Ufra, harika şeyler.
Bu kim ola ki? Ne bu ya?
Öğrenemedik kim olduğunu.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi ya?
<laughs> Öğrenemedik gerçekten, gerçekten kim olduğunu öğrenemedik.
Bu kim?
Bunu da mı öğrenebileceğiz?
Çıkaracağım da tam hatırlayamıyorum. Her neyse vallahi farklıydı ya.
<laughs> Levi değil mi? Levi Hancho.
Çıkaramadım yani. Kusura bakma.
Yok abi ne demek ya. Bu FIFA 20 oğlum bu.
Oo, Dembele.
Nasıl bir görsel bu? FIFA gameplay bu.
Bu da çok hızlı ha. Bu da var ya o kadar fast food yiyor. Efendime söyleyeyim KFC bir şeyler yiyor. Reklam vermiyorum ha, haberin olsun. Sürekli paylaşıyor Instagram'dan ama adam fit. Demek ki kilo almıyor. Metabolizması iyi. Rafael
Nasıl spesifik bir yorum bu ya? Kızım Hank 3_0'da çekilişe yazabilir misin? Hank çok teşekkür ederim. Prime'ını kullanıp abone olma ötürü. Sana kalp atmayana kalbi kurusun. Peki Hank kardeşim söyle şimdi. Mahallendeki en hızlı futbolcu kim? Yaz. Bekliyorum Hank. Görüşürüz. Abi inanılmaz içerik ya.
Varane. Bu adam defans lan. Bu nasıl defans lan? Utanmasan beni bile geçecek ha şuradan.
Yani işte böyle bir kanal. Ben bunu size çok çok önceden gösterecektim. Ne yapıyor artık bilmiyorum. Hala böyle bak 3 gün önce video atmış. Her gün daily upload ha. Sizlerin kanalı. Fuck you. Güzel sarıyor ama ya, kitliyor.
Merhaba canlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Beni sorarsanız idare ediyoruz işte. Bildiğiniz gibi bugün pazar ve yasağın son günü. Dedim ki kardeşlerime güzel bir video çekeyim pazar günü. Yasağın son günü uyumadan önce güzelce izlesinler.
Eyvallah abi.
Sizler de güzelce like atın.
Bu arada benim futbolla hiçbir alakam yoktur ha. Gerçekten hiç. Yani futbol nanay. Ama bu content our channel.
Bana moralinizi verin canlar. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bakın 9000 kişiyiz neredeyse ama şunu merak ediyorum ben. İlk izlediğiniz maç hangisiydi? Mutlaka yorum kısmına yazın.
<laughs> Böyle bir aktivasyon şeyi var. Ama hep böyle bir activation var.
Bakalım ailemizde kimler önce hangi maçı izlemiş? Şimdi canolar, bildiğiniz üzere Neymar Junior. Neymar'ın bir sevgilisi vardı, ayrıldı.
Ne bak adam her şeyi yapıyor ya. Neymar'ın sevgisinden tut şeye kadar yani böyle ilginç işte böyle bir futbolcu olmak istiyorsan bu videoyu izlemelisin. Buna bakmam lazım. Futbolcu olmak istiyorum çünkü. Neyle karşılaşacağız şimdi? Neuron Activation. Futbolcu yükle.
Biliriz dostum kaybetmenin ne demek olduğunu. Çünkü çok maça çıktık. Kimimiz sokak aralarında, kimimiz halı sahalarda, kimimiz çim sahada. Çok mücadele verdik hak ettiğimiz yerlere gelmek için.
Bana yükledi futbolcu.
Kaç ayakkabı eskittik, kaçını parçaladık kaybettiğimiz halde. Yağmurlu zeminde de oynadık, çamurlu zeminde de.
Futbolcuyum şu an.
Kaçını kaybetmedik ki?
Futbolcu motivation.
Üzüldük mü? Belki evet ama biz vazgeçmedik kardeşim.
Ulan.
Kaybetmeyi kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Boşuna o kadar ter dökmedik kardeşim.
Ulan.
Kimisi kolumuzdan tutup eve sokmaya çalıştı.
Hoş geldin chat. Futbolcu oluyoruz bugün. Bir tane daha var. Futbolcu olmak istiyorsan bu videoyu izle.
Kardeşim dev bir krampon çekilişiyle karşındayım.
Bu da ilk. Bu o şeymiş o. Sequel'miş.
Bak bana çıkmaz deme, şansını dene. Katıl ya, dene şansını. Şansını dene.
<laughs>
Dev bir krampon
Ben de bugünkü çekilişle ilgili bu kadar iddialıyım.
çekilişiyle karşındayım.
Bana çıkmaz deme, katıl.
Bak bana çıkmaz deme, şansını dene.
Abone ol. Dene sen.
Katıl ya, dene şansını.
Katıl dene.
Şansını deneyerek ne kaybedersin ki? Mutlaka katıl kardeşim. Çok sağlam bir krampon. Tam ayağına yakışır yani. İnşallah da sana çıkar. Açıklama linkine ayrıntıları koyacağım. Instagram'dan da takip et. Oradan duyuracağım.
Dene lan.
Hadi bakalım kardeşim, iyi seyirler.
Yarıda kesti kendini.
Hayat zordur kardeşim. Hem de çok zor.
O bu daha iyi, bu daha iyi. Bu 10 kat daha motivational bu.
Bize çok ağır darbeler vurur. O kadar ağır darbeler vurur ki bazen döktüğün gözyaşları bile anlamsız kalır. Ve herkes adil davranmaz. Biliyorum kardeşim, sana hiç adil davranmadı. Hem de hiç. Bir hayalim var, futbolcu olmak istiyorsun. Ancak ayağına baktığın zaman bir kramponun bile yok.
SLM Kaan abi yarın Yilvasi yayık olacak mı, olacaksa sonuncu kez Yagri Gameplay.
Arkana bakıyorsun lan, arkana. Bana inanan kim kaldı diye. Kimsen kalmadı lan. Hepsini teker teker kaybettin. Arkadaşların, dostların, ailen bile artık hayallerine ulaşacağına ihtimal bile vermiyor.
Görmek isterim 31 Mart.
Özgürcan.
Artık herkes senin hayallerine dalga geçiyor.
Teşekkür ederim. Yarın var bir açıklaması.
Tek başına kaldın lan. Beni duydun, tek başınasın lan. Bu acımasız hayatta hayallerine tek başınasın. Nasıl başaracaksın lan? Daha ayağında bir kramponun bile yok. Bana söyle. Evet, ayağında bir kramponun bile yok ama kocaman hayallerin var kardeşim. Hayat bize her zaman darbeler vurur. Ancak bu darbelerin kaçında ayakta kalabiliyorsun kardeşim? Kaç darbe yiyip tekrardan ayağa kalkabilirsin? Bana söyle, kaç darbe sana hayallerine eder? Gece yatakta döktüğün gözyaşlarına kaç darbe bedeldir? Savaşmalısın kendin için, sana inanmayan insanlara senin kim olduğunu göstermek için.
Kızım. Edis Bey'i futbolcu yapalım. Edis teşekkür ederim.
Kendine son bir şans daha ver.
Cömertliğin ötürü.
Gözlerini kapat, hayal et.
Teşekkürler Edis. Kalp atıyoruz sana.
Futbolcu olduğunu hayal et. 50 bin taraftarın attığın gol sonrası senin adını boğazları kısılana kadar bağırdıklarını hayal et.
Teşekkür ederim Edis.
Ayağa kalkman lazım. Ayağa kalkıp savaşmalısın kardeşim. Başaracaksın. Başarmak zorundasın. Çünkü benim kardeşim hayattan kaç darbe yerse yesin asla pes etmez.
Motivation.
Asla hayallerini terk etmez. Başaracaksın ve sana inanmayan insanlara, senin hayallerine dalga
İdris FIFA 20 Motivation.
İdris Usta FIFA 2020 motivasyon.
geçen insanlara senin kim olduğunu göstereceksin teker teker. Şimdi ayağa kalk ve kendine son bir şans daha ver. Beni duydun. Ayağa kalk. Kalk ve savaş. Haydi durma, kalk ve savaş.
Ben futbolcu olmaya gidiyorum galiba chat.
En sondaki ulti harikaydı. Özgür teşekkür ederim bu arada. Gitmedim, şaka yaptım. Futbolcu olmayacağım. Devam. Ha, telif olmaz telif. Abi söz devamını ödeyeceğim. Az daha vakit ver. Hayır. Edis. Edis. Edis hayır. Haraç bir kere kesilir. Haraç boynun borcudur Edis. Burada aboneler haraçlarını tıkır tıkır ödüyorlar. Sen ne hakla ödemezsin Edis. Evet. Evet. Tamam, artık trendlerden çıktık. Fuck trendler. Bunu da geçtik. Başka bir era.